Dumankaya İnşaat'ın yeni finansman modeli Fifty Fifty'nin tanıtımını yaptığı basın toplantısındayız. Yanımızda e, Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Dumankaya var. Uğur Bey merhabalar.
Merhaba.
Gayrimenkul sektöründe yeni bir finansman modeli getirdiniz bu, bugün tanıtımını yaptınız.
Evet.
Ee, nasıl bir model Fifty Fifty sizden dinleyelim.
Fifty Fifty'nin en büyük farkı e, uzun vadeli bir vaat. Yani on senelik bir vaat. Daha önce biz e, kiracı destek modelleri yapmıştık. Bir senelik veya iki senelik yapmıştık. E, yıllar öncesinde de iki bin altı yılında da Pusula adlı bir şirket kurmuştuk. Bu şirket aslında müşteriye e, hizmet veren e, satış sonrası, teslim sonrası, gayrimenkul değerlendirme, bir takım e, farklı farklı e, dizayn destek ürünleri gibi çok farklı ürünleri kendi içerisinde barındırıyordu. Burada edinmiş olduğumuz tecrübeleri, birikimleri ve bu dönemin ruhuna uygun bir şekilde insanlara on senelik bir vaatle beraber oluşturabilecek ve insanları harekete geçebilecek bir modelle e, tüketicinin karşısına düştük. Aslında buna gelir, e, de, getiri destek modeli de dedik. Yani siz eğer e, konut almak isterseniz ve şunu şöyle simüle ettik, siz konut almak isterseniz, yani diyelim ki bir iki yüz bin liralık bir konut almak istiyorsunuz ve yüz bin lira da peşinat, peşinatınız var. Yani diğer yüz bin lirayı on sene boyunca e, yüzde bir banka kredisi kullanmak koşulu, yani yüzde bir şu anki kullanılan kredilerle hesap ettiğimizde, yani neredeyse sizin peşinatınız, sizin peşinatınızı ödediğiniz zaman siz e, bizim verdiğimiz size destekle beraber artık daha e, konuta sahip olabiliyorsunuz ama on sene boyunca bizim işlettiğimiz modeli beklemek koşuluyla. Ama isterseniz e, ama isterseniz e, ilk e, iki senede, iki sene sonunda isterseniz vazgeçebilme şansına sahipsiniz. İki sene boyunca vazgeçmek isterseniz, yani derseniz ki biz e, kendi şeyimize devam etmek istiyoruz, onu da yapabiliyoruz.
Evet, e, hiç peşinatım yok diyelim. Bu, bu sisteme dahil olabiliyor muyum?
Tabii tabii. Yani siz eğer hiç peşinatınız yoksa da normal konut kredisi kullanıyorsunuz ama biz bizim vaadimiz size yani yüzde ellisi peşin olmuş şekilde. Mesela diyelim ki bizim vaadimiz iki bin liraydı ona göre. iki bin lira size on sene boyunca ödemeyi, her ay on sene boyunca ödemeyi vaat ediyorduk. Ama siz yine iki bin lirayı alacaksınız ama bu sefer hiç peşin. Tabii siz peşinatınız yoksa belki de siz belki on sene, belki beş sene, belki sekiz sene, o zaman sizin aylık ödemeniz üç bin lira olabilir, dört bin lira, beş bin lira olabilir. Ben onun iki bin lirasını size vereceğim, üç bin lirasını siz ekleyeceksiniz ama yüzde elli peşin ödeyip on sene boyunca bankadan borçlanırsanız sizin bankaya borçlanmanıza paralel olan şeyin aynısını birebir ben size ödemiş olacağım. Yani siz düşünmeyeceksiniz artık ondan sonrasını.
Evet, banka kredisiyle başvurup e, evimizin tapusunu e, banka e, aracılığıyla alıyoruz.
Tabii. Tabii normal konut şey gibi, konut gibi.
E, konut.
Yani siz nasıl bankada e, borçlandığınızda tapunuzu e, ipotek e, koyuluyor, şey yapılıyor. E, on, aynı, on, ondan hiçbir fark.
Borç bittiği zaman da tapuyu e, sahibi al, almış oluyoruz. Peki hangi projelerinizi bu sisteme dahil ettiniz Uğur Bey?
Avrupa yakası projelerimiz yani e, Flex, Mix ve HiFit projeleri var. E, Mix projesi zaten teslim olmuş proje. Oradaki elimizdeki kalan dairelerle ilgili bir kampanya yapıyoruz. Fiyatları yaklaşık olarak iki yüz bin ile beş yüz bin arası değişiyor. Yani stüdyolardan e, üç artı birlere kadar e, projeler var. Fiyatları hepsi tek tek gerçekten aklımda değil.
E, Bahçeşehir'de yer alan Flexi ve HiFit projelerinizde de
Devam eden projemiz bitmiş projemiz. Yani Avrupa yakasındaki elimizdeki kalan projeler belki bir zaman sonra e, bunu Anadolu yakasında taşıyabiliriz.
e, bitmiş olan projeleriniz hangileri?
Mix projesi şu an bitmiş, teslim oldu. E, bu, bu sene bin yüze yakın konut teslim ettik. Bunun işte altı yüz altı yüz elli tanesi Mix'ten.
Evet, on yıl boyunca bu projelerin kiralama e, hakkı sizde oluyor. E, satın alan kişi on yıl boyunca e, konuttan faydalanamıyor. on yılın sonunda da e, dairesini teslim almış oluyor, değil mi?
Evet, aslında şöyle, yani siz parası, paranızın yüzde ellisini ödedikten sonra olan süreçte paranızı e, bir bankaya yatırsanız, e, bankada alacağınız enflasyonun biraz üzerinde bir rakam ama burada ise yaklaşık olarak devamlı yüzde yirmi beş zamlanan e, bir konut piyasasının içerisinde e, on sene sonra e, bugünün değeriyle kıyaslanmayacak ölçüde fiyatlanmış, e, çok önemli bir e, fiyatı noktaya gelmiş bir konutu teslim alacağınızı e, ben ümit ediyorum.
Ne gibi bir sözleşme yapıyorsunuz müşteriyle, tüketici e, açısından?
Normal sözleşme haricinde ikinci sözleşmede bizim Pusula adlı şirketimizle beraber olan bir sözleşme. İçinde bayağı teknik e, maddeler var. E, her iki tarafı da tatmin edecek, e, iki tarafı da rahatsız etmeyecek olan maddeler var. Tabii ki biz burada şöyle bir şey yapmıyoruz. Yani biz size, e, biz tüketiciye yüzde elli ucuz bir konut satmıyoruz yani. Bir modelle çıkıyoruz ve bu modelde de biz düşünüyoruz ki yani birinci seneki vaat ettiğimiz fiyatla onuncu senede vaat ettiğimiz fiyatlar hemen hemen aynı. Ama siz de bankaya sabit oranda yaptığınız için ona e, paralel bir şekilde e, yapıyoruz. Ve biz burada inanıyoruz ki yani biz on senelik vadede bizim Pusula adlı şirketimiz de bu işten gelir elde edecek. Yani e, bizim ilk üç dört senede sübvanse edeceğimiz gelir beşinci seneden sonra aslında e, bizim şirketimizin lehine dönecek ve oradan para kazanmaya başlayacak.
Peki e, ikinci seneden sonra e, bu sistemden çıkabilir isteyenler dediniz. Nasıl çıkacak sistemden?
Yani sistemden mesela şimdi sistemde isterseniz kendinize on senelik bağlamayabilirsiniz. Çünkü birinci senede biz iki bin veriyorsak onuncu senede de iki bin veriyoruz. Yani siz şöyle düşünebilirsiniz. iki sene sonra e, biz soruyoruz tamam mı devam mı? Tamamsa o zaman daha sıkı bir e, anlaşma yapılıyor. Bu anlaşmada da artık tapuya şerhler, e, bir takım farklı sözleşmeler devreye giriyor. on sene boyunca artık e, konutunuzu e, bize veriyorsunuz ve artık ilk iki senede e, çıkmak istediğinizde e, Aldığınız e, getiri destekler size kalıyor, yanınıza kar kalıyor ve helalleşip ayrılıyoruz ama
Kalan parayı mı ödüyor size?
yani ilk iki, ilk iki sene boyunca siz bizden getiri destek aldıysanız, yani diyelim ki raiç kira bedeli sekiz bin lira olan şeyi biz size iki bin lira vaat edip iki sene boyunca bin iki yüz liradan işte o kadar ne kadar ödürsek, siz iki sene boyunca devam etmek istemezseniz onlar sizin yanınıza kar kalıyor ve siz de siz normal e, konut alıcısı gibi yolunuza devam ediyorsunuz. Yani siz artık dairenizi
Sizden destek almıyoruz. Normal ödememizi bankaya yapıyoruz.
işletiyorsunuz, kendi kaderinizi kendiniz çiziyorsunuz. Ama e, derseniz ki biz e, devam edeceğiz, o zaman on senelik sıkı bir anlaşma oldu. iki sene sonrasından çıkmak isterseniz o zaman yükümlülükler başlıyor. Çünkü biz bununla ilgili ciddi bir yatırım yapıyoruz. Belki dairenin içerisini mobilya döşüyoruz, belki apart bir şekilde bir takım işletim sistematikleri yapıyoruz. Onu daha verimli, daha katma değerli kullanmaya çalışıyoruz.
İlk iki yılda bu yatırımları yapmıyorsunuz o zaman.
Evet, pek yapmıyoruz tabii ki.
Peki e, ne kadarlık bir konut e, ayırdınız? Kaç adet?
üç yüze yakın konut.
Nasıl peki e, bekliyorsunuz? Bir ön bir çalışma yaptınız mı yoksa bugün ilk defa mı? E,
Yani çünkü bu anlatılması gereken bir model. Ee, yani çünkü direkt olarak insanın zihninde farklı bir şekilde farklı noktalara getirebiliyor. Yani bu model kesinlikle yüzde elli indirim modeli değil. Yani ben bir, bir yüz liralık malı elli liraya satmıyorum. Ben bir Evet, bir yatırım modeli, bir finansman modeli, benim kendi sistemlerime, organizasyonuma güvendiğim model, Türkiye'nin geleceğine güvendiğim bir model ve e, riskleri kendi adıma minimumda tuttum ve tüketici lehine de e, konutumun değerlenebileceği.
yatırım modeli aslına bakar.
Çünkü benim bugüne kadarki elli iki yıllık yapmış olduğum Dumankaya konutlarının değerlemeleri, kira getirileri, her şey ortada. Bunlardan da beslenerek, o bölgelerin gelecekteki oluşabileceği noktadan beslenerek Türkiye'nin de e, kısa vadede, orta vadede, uzun vadede nerelere gideceğini öngörerek yapılan bir tahmin. Buna uygun bir model ve bu, bu modelde bence hem tüketicinin kazanacağı hem de bizim kazanacağımız, aynı zamanda da gayrimenkul sektöründe yeni bir modelle karşı karşıya kaldığı e, bir şey olarak düşünüyoruz.
Peki hangi projelerinizi dahil etmeyi hedefliyorsunuz daha sonra? Şu an üç projede.
Anadolu yakasındaki de bakabiliriz ama şu an önce bir Avrupa yakasında biz bu modeli bir deneme sürecine girdik. Yani biz bunu ne, ne yaptık, nasıl algılattık? Önemli olan bu model gerçekten güzel, rant, e, karşı tarafı memnun edebilecek, rantı yüksek bir model ama biz bunun algılanış biçimini ne şekilde yapabildik ona bakmak gerekiyor.
Peki, çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olun.